Merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa ile kapışıyoruz.
Gel lan buraya.
Bam! Ve bir.
Lan!
Ve bir. Bir oldu. Mustafa ne duyguların?
Hiçbir şey.
Bam! Olmadı.
Bir dakika, oyun durdu, oyun durdu. Şarjım.
Mustafa hemen oyun durdu diyor ama bu oyunda durmak yok. Zımmak var. Mızıkla
Oyun durdu bir dakika ya. Ya bir dakika. Ha tamam.
uçarak uçarak vurmaya çalışıyoruz sayın seyirciler. Bam! Uçarak.
Bam.
Bam!
Gel buraya.
Bam! İki oldu iki. Efsanemin efsanesi. Bıçak aldı şimdi.
Ya he.
Efsanenin efsanesi. Bıçağı da fırlattı. Ve aa, e, tam tamına Mustafa iki bir yeniliyor. Ve bu arada beşte de bitiyor sayın seyirciler. Size de bunu yanıtmak istediğimi söylerim. Tüm duygularımla size iletirim. Bak. Bam! O Mustafa'nın ayağından geçti.
Kaç kaç kaç. Oyun durdu bir dakika ya. Bir dakika. Bir dakika, silah alınmıyor.
Oyun devam mı?
Alınmıyor lan. Dur bir dakika, alınmıyor. Alınmıyor, silah alınmıyor.
Evet arkadaşlar.
Alındı.
Mustafa'nın mızıklamaları ve ardından
Vur.
sayın seyirciler aksiyon burada. Ve üç bir yeniliyor Mustafa. beşte biter. Mustafa beşte biter, ağlama.
Bir başka oyuna da girer misin sonra?
Girek, girek, girek. Girek.
Ya.
Ve dört, ve dört oldu, dört.
Beşte bitiyor. Ah, menemen.
Menemen dediğimi vurdu. E, e, ben dördüm. Mustafa iki. Duygularını yanıt bakalım bize.
Ya koridorda ya. Gör.
Ah, arkadaşlar yeni, geri dönüyor maç. Geri dönüyor. Geri dönmemesi lazım. Buna izin vermem. Buna izin
Bölmeden gitme anacıyor. Mutfaktayım.
<laughs> Şunu gördüm.
Uy.
Uy, uy.
Arkadaşlar alan kazanıyor.
Dört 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 dört.
Alan kazanıyor. Arkadaşlar alan kazanıyor.
Şimdi gizli bölümden
Evet. Hadi. Son.
Gel. Zor.
Olmadı.
Küfür ediyor. Arkadaşlar küfür ediyor. Rezil oldu.
Vallahi ben etmedim. Vallahi arkadaşlar yemin.
Yemin ederim e, bu etti.
Arkadaşlar o da zor diyor ama.
Ben zor dedim lan.
Diyorsun ya arkadaşlar e, ben size gösteririm. O da zor diyor ve yendi. Yendi. Suyu çekiyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı.
Hayır değil.